Of.
Kim aşkım?
Önemli biri değil.
Annem mi?
Annem önemli biri değil mi?
Yok canım olur mu? Ben her gün konuşuyorsunuz diye öyle dedim. Kimmiş aşkım?
Kim kimmiş?
İşte mesaj atan.
Ha, önemli biri değil ya.
Mesut sen kim olduğunu söylemedikçe önem kazanmaya başlıyor bu önemli olmayan biri, farkında mısın? Cevap da vermiyor hayatım, söylesene kim?
Haydar. Oldu mu?
Olmadı. Çünkü senin Haydar diye bir arkadaşın yok. Ver telefonunu bakacağım.
Hayır ya. Vermek istemiyorum telefonumu. Hayır.
Ne demek? Verir misin telefonu?
Hayır, vermeyeceğim.
Hayatım telefonunu verir misin? Bir telefonunu verir misin bakacağım?
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Ver şu telefonu.
Vermiyorum ya.
Ver ulan telefonu!
Ne oluyor ya? Karım resmen gasp ediyor beni şu anda. Bak, polise gidersen var ya, vallahi seni içeri tıkarlar. Al, al. Biliyorsun bunu değil mi?
Şifren ne?
Söylemeyeceğim şifremi.
Ne demek söylemeyeceğim?
Söylemek istemiyorum ya, söylemeyeceğim. İnat ettim, anladın mı? Söylemiyorum ha. Öğrenemeyeceksin bunu.
Neyin adı bu ya? Senin Haydar diye bir arkadaşın olmadığını biliyorum. Niye söylemek istemiyorsun?
İşte bu yüzden söylemek istemiyorum. Haydar diye bir arkadaşım olmadığını biliyorsun değil mi? Ya bütün hayatımı biliyorsun, çevremi, her şeyimi biliyorsun. Bir tane mesajımı bilmeyi ver. Benim senin bilmediğin bir Haydar'ım olamayacak mı?
Aşk olsun. Ben öyle sevdiğini bunaltan, her şeyine karışan bir eş miyim? Yani beni böyle mi görüyorsun? Gerçekten çok yazık. Ben şu an çok üzgünüm ya. Ne kötü bir eşmişim ben.
Ya aşkım üzülme ya. Ben seni öyle falan görmüyorum. Görmüyorum seni öyle ama biz öyle bir çift olmayalım Allah aşkına. Yahu yapmak isteyen bunu yapar. Ruhun bile duymaz, öyle değil mi? Bici bici. Do do do. Hadi barışalım artık ya Allah aşkına. Şş. Tamam özür dilerim. Sarkıtma şu dudağını sen de hadi. Hadi artık. Ha? Neşelendirmek için ne yapalım seni? Dö dö dö.
Telefon şifreni ver.
Lanet olsun ya. Yalandı değil mi? O dudak sarkıtıyorlar öyle. He? Suçluyum, suçluyum demeler. Bunların hepsi yalandı değil mi? Yalandı.
Sen şimdi şifreni vermiyor musun?
Vermiyorum ya. Ne yapacaksın? He?
Tam olarak bunu yapacağım.
Oh! Yüz tanıma sistemiyle telefonu açmalara yemezler.
Bakacaksın bu telefona. Ha!
Bakmayacağım.
Bakacaksın. Ha!
Bakmayacağım.
Bakacaksın.
Bakmayacağım. Bu ne ya Jackie Chan gibi? Aa! Hayret bir şey ya. Bakmayacağım. Başaramayacaksın bunu. Vermiyorum.
Arkadan dumanlar yükseliyor Mesut.
Hani nerede?
Ya Allah!
Aa!
Telefona! Çabuk bak.
Kızım saçmalama.
Şuna, şuna bir bak.
Ya bu ne inat? İn aş aşağıya in.
Bilmiyorum, şuna bir bak.
Ya bakmayacağım ha, gözümü kapattım.
Kapatamazsın, şuna bak.
Bakmayacağım. Ha.
Bak bakarsan ineceğim.
Ya bak vallahi kapı çaldı.
Tamam.
Çiçek kapı çaldı.
Tamam.
Açarım rezil olursun.
Tamam bak iç. Bak bak öyle gideceğim.
Vallahi bak açıyorum.
Telefonu bir açma.
Rezil olursun.
Hayır açma. Şuna bir bak.
Bak şuradan aşağı düşecektik biraz önce.
Açma diyorum. Şuna bir bak.
Bak.
Açma bir bak.
Ha.
Selam.
Selam. Biz yanlış bir zamanda geldik galiba.
Yok be abi.
Yok yok gelin gelin.
Gidelim mi?
Gelsin. Yok yok gelin buyurun.
Ha, tamam buyurun, buyur, buyur aşkım.
Hoş geldiniz.
Buyur aşkım.
İner misin hayatım?
Hoş bulduk.
Hayırdır Çiçek? Ne oldu?
Yani Mesut beni aldatıyor olan bu.
Hayda ya nereden çıktı bu? Yok öyle bir şey.
Bir erkek telefonuna mesaj geldiğinde böyle bakıp ters çevirip sehpanın üzerine koyuyorsa aldatıyordur.
Kim söylüyor bunu ya? Bu ne saçma bir argüman. Ya sana seninle geçirdiğimiz zamana saygı duyduğum için telefonuma gelen mesajı önemsememiş olamaz mıyım? Ha?
Tabii ki olamazsın. Kim atmış mesajı?
Bilmiyorum ki, görmedim, vermiyor şifresini.
Yok artık. <clears throat> Bir insan eşine telefon şifresini vermiyorsa kesin aldatıyordur.
Kim koyuyor ya bu kuralları? Ha kim bunlar? Telefon benim telefonum, benim. Bana ait. Benim özel telefonum, özelim.
Ay senin özelin mi var?
Nasıl yani? Senin yok mu oğlum? Feride bütün şifrelerini biliyor mu senin?
Bazı şifrelerimi ben bilmiyorum, Feride biliyor. Tabii.
Ne diyorsun, nasıl ya?
Gerçekten öyle. Şimdi bana altı ayda bir yeni şifre listesi veriyor. Sonra altı ayda bir yeniliyoruz. Ben ondan alıyorum. Yani bizde sistem o şekilde ilerliyor.
Duy, duy. Masum bir ilişki nasıl olur? Duy.
Lan bu masumiyet değil ki, mahkumiyet. Mustafa'cığım, bence sen parmak izlerini de ver Feride'ye.
Verdim ki. Tabii. Ben retina örneği, D N A örneği ne varsa hepsini kız isteme merasiminde teslim ettim. E, normal öyle değil mi? Siz öyle yapmadınız mı?
Yuh artık ya. Oğlum nerede hani kişisel alan? Hani özel hayat? Her şey geçtim, insan haklarına aykırı lan bu. Sen en iyisi bir tane de çip taktır bu arkana. Küçük bir çip.
Ya.
Feride senin telefonundan böyle bulsun.
Taktırdın değil mi lan?
Ay çipe gerek yok. Bunun uygulaması var. Tabii. Biz Mustafa'nın telefonuna indirdik. Nerede olduğunu, nereye gittiğini hepsini uygulamadan takip edebiliyorum. Çünkü sağlıklı bir ilişki bunu gerektirir.
Evet aşkım.
Mustafa kardeşim, sana bir haberim var. Kölelik kalktı ha, biliyorsun değil mi?
Sanmıyorum, laf kalabalığı. <laughs> Şimdi sen de benim mutsuz olduğumu düşünüyorsun ama şöyle söyleyeyim. Şimdi ben kesinlikle mutluyum çünkü karım mutluysa ben de çok mutluyum.
Ya bu kadar sana bravo be. Vallahi bravo Mustafa.
Aman bırak sen onun öyle dediğine bakma, bu da az değil.
Niye?
Geçen gün ne oldu biliyor musun? Şimdi telefona bir bildirim geldi. Bir baktım her gün işten eve, evden işe giden Mustafa Bey bir anda rotadan çıkmış. Başka alemlere akmış.
Aa, ben size söylüyorum işte. Ya isteyen yapar bunu, yapar. Ne yaptın? Pavyona gittin değil mi?
Yok be, büfeye gittim ya. İki tane sosisli yedim. Yani sonuçta evde de pişmeyen bir şey. Ben de nefsime yenik düştüm. Rotamdan çıktım. Çok özür dilerim aşkım. Rotamdan çıktım.
Rotandan mı çıktın? Oğlum sen belediye otobüsü müsün ya? Rota ne demek Mustafa? Allah aşkına sen akıllı süpürge misin?
Akıllı süpürge değil. Akıllı, karısına gelen mesajları gösteren bir adam.
Teşekkür ederim Çiçek. Çok sağ ol.
Git kapıya bak.
Hasbinallah, hasbinallah. Ama başaramayacaksın. Öğrenemeyeceksin o mesajda ne yazdığını.
Mesut Beyciğim iyi günler.
Hoş geldin Bahadır Efendi.
Hoş bulduk Mesut Bey. Mesut Bey beni yönetici gönderdi. Aidatları toplamam gerekiyormuş.
Hazırlamıştım aidat.
Alayım efendim.
Al.
Sepete atın. Yönetici aynı zamanda su saatlerini kontrol etmemi istedi. Müsaade var mı?
Bak bak.
Teşekkürler. Oo, fazla duş alınmış, güzel. Mesut Bey, bir de yönetici cep telefonunuzun şifresini istedi efendim.
Cep telefonun şifresini niye istedi ya?
Vallahi bu manyaklığı ben de anlamadım ama acil durumlar için lazım dedi. Hani dedi okul numarasıysa dedi. Öğreniver dedi. Ya da doğum günü tarihiyse dedi. Öğreniver dedi yönetici.
Hmm. Yönetici dedi yani. Ya Çiçek, Bahadır Efendi'yi de alet etmişsin oyununa ya. Helal olsun sana, vallahi helal olsun ya.
Ama Çiçek Hanım ben size söyledim. Mesut abim anlar demiştim.
Niye hemen söylüyorsun ya? Sen böyle şifreyi sorarken böyle bana bakmasaydın anlamayacaktı ki.
Ne alakası var Çiçek Hanım? Böyle baksaydım anlayacak mıydı efendim? Ne alakası var?
Hayır tabii ki ama yani ya, hayır bir şey, bir şey istediği kırık
Aşağıda mı bakaydım? Sepetin arkasından mı bakaydım?
Aa sus be, bağırma sen de ya.
Ne alakası var? Çok affedersiniz.
Geldin ta...
Benim diyaframım biraz gelişmiştir.
Hadi Bahadır Efendi, hadi tamam.
Çok sağ olun Mesut Bey. Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Oh hayatım, aşkım. Allah'tan bizim böyle sorunlarımız yok değil mi?
Sus, rotadan çıktığını daha unutmadım.
Özür dilerim aşkım. Rotadan çıktım.
Bir mesaj ya. Bir mesaj ne noktaya geldi? Bir tane mesaj ya.
Bir mesaj değil. Karına göstermediğim bir mesaj. Bana bak. Ya bana şifreni verirsin.
Ya da ne yaparsın ya he? Evlendiğimizden beri bir tane mesajımı görmedin ha? Bu mu? Daha ne kadar büyüteceksin bu olayı? Aa, anne, baba, hoş geldiniz.
Hiç hoş gelmedik damat. Topla eşyaları kızım, gidiyoruz.
Çiçek, sen annene babana haber mi verdin?
Senden bunu hiç beklemezdik damat.
Anneciğim, ben kızınızı çok seviyorum. Vallahi aldatmadım, yemin ediyorum. Sadece telefon şifremi vermek istemedim.
Biz keriz miyiz lan veriyoruz? Benim bütün WhatsApp gruplarında karım da var. Galeriye giriyorum, bütün fotoğraflar karım. Menüyü açıyorum, arka fonda karım. Kapatıyorum telefonu, ekran kilidim karım. Diyorum bir görmeyeyim, kenara koyuyorum. Aa karım arıyor. Karım arayınca kimin resmi çıkıyor? Yine karım, yine karım.
İsmail, sen bu durumdan rahatsız mısın?
Olur mu aşkım? Yaşasın evlilik. Tamam. Versene lan şifreni hayvan herif.
Efendim ben şifremi vermek istemiyorum. Mesela ben de Çiçek'in şifresini bilmiyorum. Sizin eşleriniz sizin şifrelerinizi biliyor. Siz onların şifresini biliyor musunuz?
Aa, olur mu canım? Aynı şey mi?
Aynen canım. Aynı şey mi? Aynı şey ya. Aşkım bu bayağı aynı şey.
Değil Mustafa.
Değil aşkım, evet.
Görüyor musun bak, bir mesaj yüzünden bir şifre söylemediğin için az daha böyle güzel bir çifti birbirine düşürüyordun. Al. Al şu telefonunu, şifre falan istemiyorum, al. Al.
Evlendiğimiz gün.
Ne olmuş evlendiğimiz güne?
Şifre, evlendiğimiz günün tarihi.
Ay.
Açıldı.
Ay.
Ah, hadi canım ya bir an ben de... Hay Allah ya.
Çok romantik değil mi?
Çok acı.
Ya gelen mesaj da zaten reklam mesajıymış. Hayatım, reklam mesajını mı sakladın sen benden?
Ben sana söyledim önemli biri değil diye. Bir tane mesajımı bilme istedim ya.
Çok özür dilerim.
Kusura bakma. Günahını aldık damat.
Tamam ya.
Ya sen gerçekten çok romantik biriymişsin.
Ta, vallahi önemli değil ya.
Gerçekten öyleymiş yani.
Evet, gerçekten çok romantik.
Ciddi söylüyorum, hayır hayır.
Kusura bakma hayatım, çok özür dilerim
Hayır önemli.
Yok yok, kusura bakma yani.
ya. Bayağı özür dilerim.
Tamam yani önemli bir şey değil ya. Oldu bitti bir kere. Ama bu telefon şifre olaylarını çok büyütüyorsunuz kafanızda. Ya ben söylüyorum size, bak tekrardan söylüyorum. Yapmak isteyen zaten bunu yapar.
Doğru söylüyor.
Doğru. Yapmak isteyen yapar.
Yapar.
Yapar, yapar, yapmak
Yapmak isteyen
Doğru söylüyor.
isteyen her
Telefonu büyütüyor.
oho nasıl yapar?
yerde yapar. Tabii doğru.
Tabii.
Reklam.
Bitti mi? Neyse. Ben biraz dinleneceğim ya yukarıda.
Tabii tabii aşkım.
Başım ağrıdı.
Sen dinlen tabii aşkım, tabii ki. Ay şey, aşkım. E, telefonun kaldı. Al.
O kalsın. Şifresini biliyorsun zaten. Mesaj falan gelirse bakarsın.
Hay Allah ya, görüyor musun?
Ne bileyim ya, günahını aldım durduk yere.
Çok ayıp oldu ya, bilemedik.
Hayvan dedim adama ya.
Ay sus İsmail.
Cansum. Canım. Cansu'yu. Aa, yerim ben seni. Bak ne diyeceğim sana. Ee, ben şimdi çıkıyorum. Bir saate yanındayım. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Ya işte ben söylüyorum. Yapmak isteyen her türlü yapar abi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.